Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bosch'un 46 parça cırcırlı tornavida setini inceleyeceğiz. İncelemeden önce Trendyol üzerinden bunu 180 liraya falan aldım. Aynısını Koçtaş'ta baktım. Aynı ürün Koçtaş'ta 300 lira arkadaşlar. Hani alacak olan arkadaşlar Trendyol almanı tavsiye ederim. Şu an en ucuz orada satılıyor. 180 lira civarında olması lazım. Kutuyu açtığımızda şöyle bir başlık görüyoruz. Cırcırlı bu. Şurada da bir saklama gözü yapmışlar ufak. İçinde herhangi bir şey yok. Burada manyetik tutucu var. Aynı şekilde 6 santim uzatma kolu var. Şöyle gördüğünüz gibi o da manyetik. Uçlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle 4 adet. Bunlar bir de pipo başlıkları var. Bunlar da böyle. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir ürün. Ben bunu aracımda denedim. İş görüyor. Her türlü iş görür.